Çok elit, çok özel bir yerdeyiz. Bir hastanede, Elit İstanbul'dayız. Önce sizi tanıyabilir miyiz Murat Bey?
Evet. Ben Doktor Murat Şener, kardiyoloji uzmanıyım. iki bin iki yılında Hacettepe Üniversitesi İngilizce Tıp'tan mezun oldum. Daha sonra uzmanlığımda İstanbul Bilim Üniversitesi Kardiyoloji bölümünden kardiyoloji uzmanı olarak mezun oldum iki bin sekiz yılında. Daha sonra da o yıllardan beri hep İstanbul'da özel sektörde kardiyoloji doktoru olarak çalışıyordum. Yıllar içerisinde şunu gözlemledim. Her doktorun kendi çalışmak istediği bir hayal ettiği bir ortam var. Burada onu yarattık. Florya'da Elit İstanbul Tıp Merkezi'nde. Kendi çalışmak istediğim ve diğer meslektaşlarımın da severek çalışacağı bir ortam yarattık. Burada, burada bir tıp merkezi olarak devam ediyoruz.
Biraz hastanenizden ilgili bilgi verir misiniz? Hastanede ne gibi hizmetler var Elit İstanbul'da?
Tabii bir kardiyolog olarak öncelikle daha önce çalıştığım özel hastanelerde, büyük hastanelerde hepsi. Orada kardiyoloji bölümünü yönettik ama tabii bir tıp merkezini yönetmek çok daha zordu. Bunları yaptık, uğraştık. Bir acemilik, ustalık dönemine doğru gidişatımız oldu. Şu anda Allah'a şükür ustalık dönemimizde devam ediyoruz. Burada ben bir kardiyoloğum ama aynı zamanda ben bir ozon terapistim. Yani ozon tedavisi de yoğun bir şekilde uygulanıyor. Hatta şu anda Türkiye'de en yoğun, yani en çok sayıda, en sık uygulanan ozon merkeziyiz. Aynı zamanda yedi yirmi dört uygulanan benim bildiğim tek merkez. Yani gece yarısı bile hastalar gelip burada ozon tedavisini alabiliyorlar.
Hocam Elit İstanbul'da hangi branşlar var? Önce biraz ondan bahseder misiniz?
Kardiyoloji, ozon tedavi dışında kadın doğum, çocuk, kulak burun boğaz, e, diş, saç ekim, estetik, e, ortopedi, acilimiz yedi yirmi dört açık, psikolog, psikiyatri e, uzmanı olarak.
Şimdi hocam biz kardiyologda tabii kardiyoloji olarak siz başarılarınızı takdir ediyoruz, biliyoruz. Fakat diğer birimlerde de e, bahsettiğiniz birimlerde ciddi bir dönüşümler alıyorsunuz. Ciddi bir müşteri mi, müşteri mi diyeyim, hasta mı diyeyim artık.
Hı. Hasta memnuniyetimiz var.
Hasta memnuniyeti had safhada. Bilhassa yurt dışından hocam çok ciddi katılımlar var. Yani görüyoruz.
Hı hı.
Burada hastalarımız yurt dışından çok ciddi hastalar geliyor.
Ya biz zaten şu anda bu merkezi açarken, biz İstanbul'da Florya'dayız. Evet, Nizip semtte güzel bir tıp merkezi açarken Florya'ya özel kalalım istemedik. Biz zaten benim de hastalarım ve diğer doktorların da hastaları İstanbul'un dört bir yanından gelir. Benim şu anda biz, biz Florya'dayız ama Tuzla'dan gelen, Beykoz'dan gelen, Zekeriyaköy'den gelen hastalarım var. Bu bir süre sonra artık Türkiye'nin dört bir yanından gelir hale geldi. Şu anda Avrupa'dan, Amerika'dan, Arap ülkelerinden, Rusya'dan, Azerbaycan'dan hastalar gelmeye başladı bize. O, bu biraz aslında bizim en şeyi duyu, bilinenimizi artıran şey hastalarımız.
Doğru.
Bize gelen hasta diğer hastalara tavsiye ederek geliyorlar. Şu anda bütün dünyaya hizmet veriyoruz diyebiliriz Florya'da.
Doğru. Yani bu başarıların sırrı nedir hocam sizce?
Sloganda yatıyor. Elit İstanbul Tıp Merkezi'nin sloganı elit hizmet, etik tedavi. Yani biz çok iyi hizmet veririz ve çok etik bir tedavi veririz. Hizmeti iyi biliyorsun, iyi yapıyorsun olman etik değilsen doğru bir şey değil. Yani mesela bir saç ekim hastası geldiğinde bizim tıp merkezimize eğer saç ekimi ekildikten sonra güzel durmayacaksa ekmiyoruz.
Doğru.
Hastaya da bunu izah ediyoruz.
Doğru.
Ya da bir diş hastası implant yapılacak. İmplantı yapmak, parayı almak ve güzel de işçilik çıkarmak sıkıntı değil ama ileride bu hastaya bu implant sıkıntı çıkartacaksa yapmıyoruz. Başımıza geldi. Biz yapmadık, gitmiş başka yerde yaptırmış ama sonra başına iş geleceğini biliyoruz, uyardık kendisinde. Böyle şeyler. Yani ben anjiyo yapan bir doktorum, stent takarım. Bu hastaya eğer anjiyo gerekmiyorsa yapmayan bir doktorum. Çok reddettiğim, gerek yok, ihtiyacın yok dediğim çok hastam var. Çok ısrar ettiğim, ihtiyacım var deyip de kendi anam babam gibi ısrar ettiğim hastalarımız da var. İşte başarımızın bir yeri de hastalarımızı kendi yakınımız, annemiz, babamız gibi görmemizden kaynaklı.
Kardiyoloji bölümünü biraz açmak istiyorum. Burada nasıl uygulamalar yapıyorsunuz?
Şimdi bize dedim ya, dünyanın dört bir yanından hastalar geliyor. Bu hastaların genelde geliş sebebi aslında çözümsüz vakalar. Yani mesela Avrupa'da kendi ülkesinde bu hafta mesela Cezayir'den ve Fransa'dan hastam geldi. İkisi de problemlerini çözememişler. Mesela Cezayir'den gelen hastam böbrek değerlerinde bozukluk var, kalp krizi geçirmiş. Buna rağmen anjiyo almamışlar, kalp hasar görmüş. Hala da almıyorlar böbreği bozuk diye. Halbuki böbreğin bozuk olması anjiyo alamayacağımız anlamına gelmez. Böbreğin bozuk olması daha dikkatli anjiyo yapmamız gerektirdiğini ancak gerektirir. Biz de şunu yaptık. Hasta geldi. Ozon tedaviyle böbreğini korumaya aldık. Damarlarını da korumaya aldık. Daha sonra hastayı anjiyoya aldık. Anjiyodan sonra da tekrar ozonuna devam ettik. Bir iki gün içerisinde de ülkesine geri göndereceğiz. Çözdük, gönderdik.
Yani
Geçenlerde de Almanya'dan bir hastamız geldi. Frankfurt civarındaydı. Hastaya alerjisi var diye, birçok şey alerjisi var. Gerçekten zor bir hasta. Hiçbir zaman anjiyo yapamamışlar. Anjiyo masasına yatırıp oradan geri kaldırmışlar. Üç kere masaya yattım, üç kere geri kalktım diyen bir hastamız var. Buraya geldi, tüm önlemlerimizi aldık, anjiyosunu yaptık. Kullandığımız ilaçları hastaya not aldık ki hani yarın tekrar kullanabilirsiniz. Bakın bunlar alerji yapmadı diye. Ha yapsaydı önlemimiz hazırdı.
Yani şu anda memnun bir şekilde gönderdik hastamızı. Yani bunlar şey var. Bizim hastalarımız yurt dışından gelenler özellikle, buradaki hastalarımız genel kontrol için gelen, yurt dışındakiler genelde çözümsüz kalmış, artık yapacak bir şey kalmamış. Araştırmaya başladıklarında bizi buluyorlar. Biz de çözümleri buluyoruz. Yani İnternete yazdıkları zaman artık şu anda teknoloji çağındayız. Benim ismim kardiyoloji uzmanı Murat Şener, kardiyoloji uzmanı yazdığı zaman direkt irtibat numaralarım çıkıyor zaten. Oradan iletişime geçebilirler.
Yani her şeyi sorabilirler, değil mi hocam?
Kalple ilgili değil sadece. Mesela biz burada ozon tedavisiyle migren tedavisi yapıyoruz. Bu çok önemli. Migren çok ciddi hayat kalitesini düşüren bir şey. Migren tedavisi yapıyoruz. Bu hastalar gelebilir. Kemik eklem hastalıkları, ağrıları olan hastalar gelebilirler. Sedef hastaları, egzema hastaları gelebilirler. Yani aslında çözümsüz kalmış bütün hastalara hitap ediyoruz diyebiliriz.
Ee, ELİTİSTANBUL gayet iyi büyüyor, gayet güzel gelişiyor. Şu anda siz aşamalarını yıllardır e, güzel hizmet veriyorsunuz. Bundan sonra neler yapmak istiyorsunuz? Daha da büyütmek bu hizmetleri. E, amaçlarınız, hedefleriniz bundan sonra nelerdir?
Yani ELİTİSTANBUL altı katlı bir bina şu anda. Burada hizmet veriyoruz. iki bin metrekarelik bir alanımız var. İlk açıldığımızda iki katı hizmet veriyordu. Şu an bütün katlar full bir şekilde aktif çalışıyoruz.
Maşallah.
Tabii yetmiyoruz, kabuğumuza sığmıyoruz, büyüyoruz büyüdükçe. Çünkü talep çok fazla artıyor, çığ gibi büyüyor.
Maşallah.
Bundan sonraki amacımız artık Avrupa'dan o kadar bir talep var ki belki Avrupa'ya ofisler açmak.
İnşallah.
Şu anda mesela bir Frankfurt'a muayenehane açmak, irtibat ofisi ve hastalarımla görüşme yeri açmayı planlıyoruz. İnşallah çok yakın zamanda onu yapacağız. Çünkü çok talep var o taraftan. Çözümsüz çok vaka hasta var. Onlar hani buraya gelmesi bazen zor oluyor. Biz toplu bir şekilde orada iletişime geçelim diye yerler açıyoruz.
Doğru. Doğru.
İnşallah bundan sonra Avrupa'ya da ve Elit İstanbul'lar açmak gelecekteki hedefimiz.
İnşallah. Hocam çok mutlu olduk sizi tanıdık. Hakikaten böyle güzel hizmetler veriyorsunuz. İnsanların faydalı oluyorsunuz. Ee, hastalar faydalı olunca hem duasını alıyorsun hem sağlığa kavuşturuyorsun, vesile oluyorsunuz.
Hı hı.
Ee, çok teşekkür ederim bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Her şey hastalarımız için, insanlık için.
Sağlık ertelenemez diyorsun hocam.
Kesinlikle. Onu ertelemeyin. Yani ben birçok hasta biliyorum. Arabanın bakımını ertelemiyorlar ama kendi sağlığını erteliyorlar. Siz yapmayın aynı hatayı.
Maalesef. Maalesef.